Evet. Değerli basın mensupları, bugün DEVA Partisi Genel Merkezi'nde DEM Parti eş başkanlarını ve eş genel başkanlarını ve değerli heyetlerini bugün ağırladık. Verimli bir görüşme gerçekleştirdik. 1 Ekim'de 1 Ekim 2024 tarihinde Sayın Bahçeli'nin meclisin açıldığı gün başlattığı süreçten bugüne kadar meydana gelen gelişmeleri şöyle bir masaya yatırdık. İlk günlerde de söylemiştim, tekrar ediyorum. Gerçekten Türkiye'de bu şu anda devam etmekte olan barış süreci, silahların bırakılması terörsüz bir Türkiye hedefi gerçekten son derece kıymetlidir. Evet, zordur. Kimse bu çözümü size altın tepside sunmaz. İlmek ilmek örmek gerektiren bir süreçtir. Ama biz Deva Partisi olarak küçük bir ihtimal, yüzde beş bile çözüm ihtimali olsa biz o bir ihtimali bile gideriz, destekleriz diye zaten ilk günden anlatmıştık, izah etmiştik. Ve aynı noktada da duruyoruz. Tabi barış önemli ama barış için öncelikle bir yol haritası lazım. Bu yol haritasını henüz görebilmiş değiliz. Barış için kararlılık lazım. Bu kararlılık acaba iktidarda gerçekten var mı? İktidarın her iki ortağında da var mı? Bunu da görebilmiş değiliz. Siyasi irade şarttır bu çözüm için. Fakat Sayın Erdoğan'ın bu konuda tam olarak nerede durduğunu görmüyoruz. Sağlam bir siyasi irade ortaya koyduğuna da bugüne kadar şahit olmadık. Kararlılık olmayınca, yol haritası olmayınca, siyasi irade olmayınca da biz bu süreci baştan da yine ifade ettiğimiz gibi ihtiyatlı bir iyimserlikle izliyoruz. Gerçekten terörün sona ermesi önemlidir. Ancak terör herhangi bir ülkenin sadece kendi hudutları içerisinde halledilebilecek bir konuda değildir. Terörün sınırları aşan boyutları da vardır. Burada kuşkusuz Irak'taki yapılanmayla ilgili bir trafik var. Suriye ile ilgili bir mektup trafiğinin olduğunu anlıyoruz. Ancak önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda bu süreçle ilgili önemli bir risk kaynağı Suriye'dir. Suriye'de PYD-YPG ile Şam yönetimi arasındaki görüşmelerin nasıl evrileceği, o görüşmelerin hangi istikamette bundan sonra ilerleyeceğini görmemiz gerekiyor. Yine Suriye'de bazı ülkelerin kendi çıkarlarını destekleyecek tutumu ve adımı olabildi. Bundan sonra da olabilir. Burada özellikle İsrail hükümetinin, bugünkü İsrail hükümetinin ne yapıp ne yapmadığına çok çok dikkat etmek gerekiyor. Suriye'nin gerçekten istikrarlı sağlam bir demokrasiyle yönetilmesi, halkın iradesine dayanan bir yönetim sisteminin Suriye'de kurulmasını bugünkü İsrail hükümeti ister mi? Biz çok emin değiliz. Onun için daha önce de söyledim, tekrar ediyorum. Biz bu coğrafyada bin yıldır beraber yaşayan halklarız. Daha bundan sonra binlerce yıldır da huzur ve barış içerisinde yaşamak istiyoruz. Başka ülkelerin bu süreç bu süreçlere müdahalesi hele hele okyanus ötesinden gelip de sadece ve sadece kendi çıkarlarını gözeten ülkelerinde bu süreci olumsuz etkilemesine izin vermememiz gerekir diyoruz. Gerçekten Suriye çok hassas bir dönemden geçiyor. Bu son 3-4 gündür Laskiye ve çevresinde yaşananlar bizi son derece kaygılandırdı ve çok üzdü. Şu andaki Şam yönetiminin Suriye genelinde kontrolü sağlamasıyla ilgili uluslararası toplumun yardımcı olması gerekiyor. Bu Şam yönetiminin iç güvenliği ve nihayetinde de dış güvenliği sağlamasıyla ilgili yine desteklenmesi gerekiyor. Ancak Şam yönetiminin de çok kucaklayıcı bir yaklaşımla Suriye'de yaşayan bütün toplulukların, bütün halkların Eşit vatandaş olarak yönetimde söz sahibi olduğu, temel hak ve özgürlüklerinin korunduğu, hele hele belki de en önemlisi can güvenliğinin korunduğu bir yönetim modelinde Suriye'de hızla oluşturması gerekiyor. Bir yandan dışarıdan destekli, dış kaynaklı Şam yönetimini olumsuz etkilemeye çalışan girişimler oluyor. Bundan sonra olacaktır da onları engellemek için her türlü gayreti ortaya koymak gerekiyor. Ama Şam yönetiminden de uluslararası toplumun da beklediği gibi Suriye halkının da beklediği gibi kuşatıcı, kapsayıcı ve herkesin söz sahibi olduğu, herkesin sesini duyurduğu bir demokratik sistemi Suriye'de kurabilmesi için eşit vatandaşlık sistemine göre kurabilmesi için de gayret göstermesi gerekiyor. Arap Kürt, Türkmen demeden, Sünni, Alevi demeden, Hristiyan demeden, Dürzi demeden. Herkes eşit vatandaş ve herkesin can güvenliği artık bundan sonra Şam yönetimine emanettir. O emanetin yerini, o emanetin gereğini yerine getirecek bir yönetim tarzı ortaya koyma çabası vardır ama o çabada bundan sonra uluslararası toplum tarafından desteklenmelidir. Suriye'deki iç gelişmeler sadece Suriye'nin meselesi değildir. Bütün bizim yakın coğrafyamızın güvenliğiyle, istikrarıyla, huzuruyla, barışıyla ilgilidir. Dolayısıyla Suriye'deki iç istikrarın ve barışın da bir an önce sağlanması, bir an önce istikrarlı ve halkı için güvenliğini sağlamış bir Suriye'nin hemen güneyimizdeki komşu olarak oluşması bizim yine en önemli arzularımızdan birisidir diyeyim. Ben e, burada durayım ve sözü değerli e, eş genel başkanlara vereyim. Buyurun. Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli basın mensupları e, bundan önce ziyaret ettiğimiz iki partide de çıkışta söyledik. Çok önemli bir süreç yürüyor. Çok önemli bir çağrı yapıldı. Türkiye'de 85 milyonu ilgilendiren 85 milyon insanın demokratik bir zeminde eşitçe, kardeşçe yaşamasını öngören bir çağrı yapıldı. Bu çağrıyı siyasi partilerle paylaşmak için bugün başlattığımız tura en son günün sonunda DEVA Partisi ile devam ettirdik. Çok önemli bir tartışma yürüttük. Bu konuda geçmişten kalan tecrübelerinden de yararlandık sayın babacan ve ekibinin. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Süreci doğru anlamak, doğru tartışmak çok önemlidir. Bir çağrı yapıldı. 50 yıldır bu ülkede süren çatışma ve şiddet ortamını sonlandıracak artık hak arama mücadelesini demokratik bir zeminde yürütecek bir çağrıdır. Çok önemlidir. 50 yılda Türkiye'nin çok büyük enerjisini aldı, ekonomisini aldı. Türkiye'nin her karışını etkiledi. Şimdi bu olumsuz anlamda oluşan etkileri ortadan kaldıracak. Türkiye'de başta Kürtler, Aleviler, diğer halklar ve inançların demokratik bir zeminde, demokratik bir cumhuriyette eşitçe yaşamasını sağlayacak bir çağrı yapıldı. Biz bu çağrıyı önemsiyoruz, buna değer veriyoruz. Bu çağrının, bu çağrı kime yapılmışsa gereklerini layıkıyla yerine getirmesi gerektiğini bir kez daha buradan belirtmek istiyoruz. Çağrı, çağrı olmaktan çıkmalı. Çağrı artık somut adımlara, somut bir üretime dönmelidir. Bunun için bu çağrının toplum tarafından sahiplenmesi gerekiyor. Sadece iktidarların inisiyatifine kalan ve sürece yayılan bu çağrılar geçmişte de yapıldı. Biz bunu entübe olarak, zaman uzayınca entübe olur dedik. Bunu uzatılmadan artık kime ne düşüyorsa e, gereklerini yerine getirmesini çağrısını yapıyoruz. Yine Suriye'ye ilişkin de Sayın Babacan söyledi. Bizim Suriye yaklaşımımız çok net. Suriye demokratik bir cumhuriyet olmalı. Suriye yüzyıldır orada halklara, farklı inançlara yaşatılan o tekçi mantığın yaşattığı acılardan arınmalıdır. Kürt'ü, Alevi'yi, Dürzü'yü, Hristiyan'ı ve orada yaşayan bütün halkları ve inançları demokratik bir zeminde bir arada tutacak bir karaktere rejim dönüşmelidir. Suriye'de Alevilerin ne amaçla, ne biçimde olursa olsun katledilmesini kınıyoruz. Bu doğru değil. Rejim bunun önlemini almalıdır. Çağrılarıyla, pratiğine attığı adımlarla kapsayıcı davranmalıdır. Tekçi dar mantıkla yaklaşılan süreçler sabote edilir. Tekçi yaklaşımlar dışarıdan müdahaleleri de yeniden Suriye'nin bir çelişki ve çatışma odağını da oda, odağına girmesini de oluşturabilir. Dolayısıyla Suriye'de, Türkiye'de, dünyanın neresinde olursa olsun ee, dışarıdaki müdahalelerde müdahalelere kapalı olmanın tek yolu var. Demokratik olmak. Kapsayıcı olmak. Farklılıkları kabul etmek. Farklılıklara saygı göstermekten geçiyor. Umarım bu Ramazan ayında yapılan bu çağrı da karşılığını bulur, yerini bulur. Yaptığımız toplantılarda, yaptığımız ziyaretlerde ortak duygular ortaya çıkıyor. Tarihin hiçbir döneminde Türkiye'de bu çağrıya ilişkin böylesine pozitif bir hava oluşmamıştı. Sadece siyaset değil, toplumun kendisi de artık bu ülkede acı olmasın, kan akmasın, bu ülkede artık demokrasi olsun, bu ülkede herkes kendi farklılarıyla eşit yurttaşlar olarak yaşasın diyor. Bu çağrı da bunu işaret ettiği için, bu çağrının hayat bulması için, karşılık bulması için, Toplumun desteğini alması için Dem Parti olarak siyasi partilerle başlattığımız toplumla toplantılarla buluştuğumuz toplumun diğer dinamiklerini de katarak bu süreci devam ettireceğiz. Umarım günün sonunda e, çağrının e, amacına uygun bu ülkede artık e, çağrının bir barış sürecine evrildiğini hep birlikte konuşuruz. Bu toprakların uzun yıllardır özlemini duyduğu, umut ettiği, beklediği barışı bu çağrıyla birlikte bu ülkeye getiririz diyor. Ben de hepinize iyi akşamlar diliyor. Ayrıca sayın babacan ve ekibine Deva Partisi ailesine bizi sıcak karşılamalarından dolayı da teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi buraya inerken dedik ki vakit çok ilerledi ve soru almayalım dedik. Öyle mutabık kaldık. Onun için çok biz şimdi müsaade şey müsaade Son isteyelim. Müsaade evet, isteyelim teşekkür çıkalım. Tamam. Buyurun.